Merhaba Balık Burcu ve yükseleni Balık Burcu olanlar. Nisan iki bin yirmi dördün astrolojik etkilerini burcunuza göre değerlendirmek üzere bu videoyu çekiyorum. Ee, geçen ayda da dediğim gibi bundan sonra videolarıma tam gaz devam ediyorum ve bu sebepten ötürü ee, videolarımı takipte kalın. Hani kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ben de en azından böyle yaptığım işin e, sonucunda kendimi motive e, hissediyorum. Bu bir yalvarma e, başlangıcı değil ama sadece hani sizden ricam e, benim de en azından motive olmam adına e, kanalıma abone olmanız. Neyse, e, bu ayın gündemlerine geri dönelim. Şimdi bu ay üç tane gündemimiz var. E, ilk gündemimiz Merkür Gerilemesi. İkinci gündemimiz e, Güneş Tutulması. Son gündemimiz de Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan Dolunay. Bunlar sizi nasıl etkiliyor? Merkür gerilemesiyle başlayalım. Şimdi Merkür iletişim ve tekniğin gezegeni. Hani gerilemesi esnasında da bu tarz konularda problemler, sıkıntılar çıkartabilir ee, ve bu dönemde karşıdaki kişileri yanlış anlama, kendinizi yanlış ifade etme ee, ya da ufak tefek aksiliklerle karşı karşıya kalmanız çok olası. Sizin ikinci evinizde geriliyor. Ee, Koç burcunda iki ila yirmi altı Nisan tarihinde ve yirmi yedi derece Koç'tan on beş derece Koç burcuna kadar geriliyor. Bu da aslında parasal konularda, işle alakalı, yeme alışkanlıklarınızla, boğaz bölgenizle, statü anlamında aynı soyadı taşıdığınız aileyle alakalı ya da özgüveninizle alakalı bazı şeyleri anlatıyor. Yani parasal harcamalarınızda bu dönemde dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hani yanlış harcamalar yapabilirsiniz. Yani gereksiz bir şey satın almak değil de atıyorum işte on lira ödeyecekken yüz lira ödeme, hani böyle kredi kartıyla alışveriş yaptığınızda hani postlarınızda e, o şeyler, sliplere bakarken hani dikkatli olun, yanlış harcamalar yapmanız çok olası. Ya da e, işle alakalı e, böyle maaşınızla alakalı, daha doğrusu işinizden elde ettiğiniz gelirin böyle bir e, yanlış yatması, eksik yatması, işte e, parça parça yatması, hani böyle böyle ufak tefek problemler olabilir. Ya da yeme alışkanlıklarınızda bu dönemde bir düzensizlik olabilir. Hani bir gün çok atıyorum işte e, sağlıklı beslenirken hani bir gün öyle şekeri, tatlıyı hani basarsınız vücudunuza ve böyle beslenirsiniz. Ya da yeme rutininizi unutursunuz. Hani belli bir rutininiz vardır, işte sabah dokuz kahvaltı, on iki bir gibi yemek, işte akşam altı yedi gibi akşam yemeği. Hani bu saatlerde bir dengesizlik, böyle unutma, ilaçlarınızı unutma da olabilir bu.
Hani eğer ilaç kullanıyorsanız hani bu yeme rutininizle bağlantılıysa bunda biraz e, ufak tefek gecikmeler olabilir. Ya da statü anlamında hani aynı soyadı taşıdığınız ailede e, ufak tefek iletişim problemleri, aksaklıklar olabilir. Ya da özgüveninizle alakalı hani e, böyle bir ufak tefek dengesizlikler olabilir. Yani bir gün kendinize çok sık e, kendinize çok sık güveniyorken e, bir gün kendinizi yerlerden yerlere e, atabilirsiniz. Hani Merkür felaketlerin gezegeni değil. E, bilin ki bu dönemde eğer başınıza başka kötü bir şey geliyorsa bu Merkür'den değil. Hani Merkür sadece ufak tefek aksilikler çıkartır ve o aksiliklerle de yetinir. Yani e, başka problem, sorun çıkarmaz karşınıza. Sonra e, Koç burcunda e, sekiz Nisan tarihinde on sekiz derecede e, bir güneş tutulması var. Şimdi güneş tutulmaları kuvvetli başlangıçları gösterir. Aynı yeni aylar gibi ama yeni ayların hem daha uzun vadeli etkisi altı ay kadar sürer, hem de etkisinin daha böyle e, kuvvetli hissedebileceği e, türden bir e, dönemdir. Ve bu dönemle alakalı e, taze başlangıçlarınızın olduğunu e, gösterir. İkinci evinizde. Yani az önceki bahsettiğim para, iş, yeme alışkanlıkları, boğaz bölgesi, aile, özgüvenle alakalı bir başlangıcınız var. Bunlar neler olabilir? Yeni bir maddi kapı, e, maddi olarak gücünüzün artmasına yönelik yaptığınız bir takım aktiviteler, harcamalar, yatırımlar, birikimler ya da işte bazı borçlarınızla alakalı bunları yapılandırma, buna göre maddi bütçenizi ayarlama ya da yeni bir borç alma. Yeme alışkanlıklarınızla alakalı e, yeni değişiklikler, yeni rutinler, belki ilaçlarınıza göre hani takviye almanız gerekebilir. Ya da yeni takviyeler, hani beslenme alışkanlıkları, rutinler, işte vitaminli, bol sebzeli meyveli e, ya da atıyorum kilo almaya çalışıyorsanız işte bol karbonhidratlı, işte bol proteinli spor yapıyorsanız. Ya da e, aynı soyadı taşıdığınız insanlarla alakalı ailenizde e, önemli bir, mühim bir başlangıç. Belki onlarla ortaklaşa bir işe girme. E, ya da onların bir işini halletme, uzun vadeli ve uzun süreli. Ya da <clears throat> özgüveninizle alakalı hani böyle özgüveninizi düşüren şeyleri ortadan kaldırmak amaçlı e, bazı tutum ve davranışlar içerisinde olabilirsiniz bu süreç içinde. Şimdi bu e, güneş tutulmasını değerlendirirken o esnada diğer gezegenler birbirlerine yaptığı görünümler güneş tutulmasının aslında karakteristik, karakteristik özelliklerini gösterir. Ve e, bu tutulma Merkür gerilemesi eşliğinde gerçekleşiyor. Bu da böyle bir şeyleri acele yapabileceğinizi, acele yaparken ufak tefek sorunlarla karşılaşabileceğinizi gösteriyorken Mars-Satürn e, kavuşumu var Balık burcunda, sizin burcunuzda. Bu da e, kendinizi bloke edilmiş hissedebileceğiniz manasına geliyor. Yani atıyorum işte e, bu parasal bir yatırımsa ya da bir harcamaysa hani çabucak e, istiyorsunuz bunu yapmayı ya da bu ailenizle alakalı olan durumu hemen istiyorsunuz. Hemen hemen çözülsün, hemen olsun, bitsin. E, ya da özgüveninizle alakalı sıkıntıları hemen tamamıyla ortadan kaldırmak istiyorsunuz. Hayır, düzeltilmesi gereken bazı şeyler var. E, sizin sandığınız kadar o kadar hızlı gerçekleşmeyebilir hani e, bazı olaylar. Ve siz de bu durumdan hani başta rahatsızlık hissedebilirsiniz ama hiç öyle hissetmeyin. E, çünkü Jüpiter-Uranüs kavuşumu var Boğa burcunda. Bu da hani e, olayın aslında günün sonunda tatlıya bağlanacağını ve bu tatlılıkla beraber gerçekten hiç elde edemeyeceğiniz fırsatları görebileceğinizi gösteriyor. Yani çok iyi bir yatırım, çok iyi bir para, e, çok iyi bir e, aile konusundaki e, çaba ve bunun karşılığını alma. Ya da özgüveninizle alakalı işte çok iyi e, gerçekten doğru nokta atışı e, yapacağınız adımlar. Ya da yeme rutininizi değiştiriyorsanız eğer e, bu da gerçekten hani sizin için gerçekten keyifli olacak ve hiç beklemediğiniz anda e, bunun kararını verebilirsiniz. E, ya da görmediğiniz, yani atıyorum bir Instagram'dan ya da bir Twitter'dan e, görebileceğiniz tarzda e, bir şeyden kaynaklı e, bir flood ya da bir Reels videosundan kaynaklı ve bir değişiklik yapabilirsiniz aniden ve bu gerçekten sizin için hani e, oldukça hayırlı ve e, güzel bir başlangıç olacak. E, o yüzden hani endişeye gerek yok. E, hızlı hızlı ilerlememeye dikkat edin. Sonra tarihler yirmi üç Nisan'a geldiğinde Güneş artık Boğa burcunda, Ay da Akrep burcunun dördüncü derecesindeyken bir dolunayımız var. E, dolunay zamanları Güneş ve Ay karşı karşıya gelir ve e, dolunaylar kapanış, sonlanış ya da bir konuyla alakalı eksiğin, hatanın farkına vardığımız e, dönemlerdir. dokuzuncu ev konularında eğitim, yurt dışı, e, davalar, özellikle yüksek mahkemeler hani e, davaları gösteriyor. Yani böyle ilk davalar değil bunlar, hani bunlar daha ilerletilmiş, daha böyle üst mahkemelere taşınmış, işte istinafa gitmiş, oradan dönmüş ve daha sonra hani daha üst derece mahkemelerine gitmiş e, tarzdaki bir dava bu. Evlilik e, dokuzuncu ev konusundur. Ya da ufkunuzu açabilecek herhangi bir şey ve bu dönemde bunlarla alakalı ya bir sonlanışınız ya da bir durum değişikliğiniz ya da bir revizyonunuz mevcut. Uzun süredir aldığınız eğitim bitti ya da e, bitmedi, farklı yollarda ilerlemeye e, şey yaptınız, karar verdiniz. Ya da almak istiyordunuz uzun süredir bu eğitimi. Artık bununla alakalı karar verdiniz ve bu eğitimi almaya başladınız. Bir kursla anlaştınız. Ya da bir hoca tuttunuz. Ee, yurt dışına gittiniz, oralardan döndünüz. Bunlarla alakalı işiniz varsa e, buralarda belki dikkat etmeniz, kontrol etmeniz gereken bazı şeyler ortaya çıkabilir. Hatalarınız, eksiklikleriniz. Evliliği gösteriyor. Hani evliliğe olan bakış açınız olabilir bu. Evliliğin kendisi olabilir. Ee, bunlarla alakalı belki düşünceleriniz değişebilir. Ya da evliyseniz şayet e, hani eşinizin hayatına belki de sizi ilgilendiren bir gelişme olabilir. Belki onun hayatında bir iş değişikliği, parasal bir yatırım, aile konularında bir e, sonlanma, bir durum değişikliği mevcut. Ya da fikrinizi genişletebilecek her şey aslında dokuzuncu eve girer dedim. Bu da aslında e, yeni kitaplar okuma, yeni yerler görme, yeni şeyler keşfetme arzunuzu belki de bu dolunay e, esnasında uyandırabilirsiniz. Yani e, farklı kültürdeki insanlarla tanışırsınız, işte farklı şeylerle uğraşırsınız. E, ve bu size hayata daha geniş perspektiften bakma olanağı sağlayabilir. Şimdi bu dolunayı değerlendirirken de yine diğer gezegenlerin etkileri mühim. Burada tek etki Jüpiter-Uranüs kavuşumu. Ee, bu da aslında gerçekten günün sonunda hiç beklenmedik bir anda güzel bir fırsatın karşınıza çıkabileceğini gösteriyor. Ve bu da e, iyi, hani yani hiç beklemediğiniz anda bir yurt dışı bir eğitim fırsatı eşinizin hayatında, e, eşinizin ailesinde gösteriyor bu arada, hani kardeşlerine falan. Onlarla alakalı hani e, ortaklaşa bir iş e, ya da güzel bir e, organizasyon, bir proje, hani böyle size hiç beklenmedik fırsatların e, önünüze sunulabileceği e, bir ortamla girebilirsiniz. Ya da hiç beklenmedik anda bir hayat görüşü değişikliği e, ya da varsa davalarınız falan, mahkemeleriniz, hiç beklenmedik anda güzel sonuçlanmalar e, bu dolunay esnasında ortaya çıkabilir. Bu ayın gündemi böyleydi. Dilerim sizin için de güzel geçer. Mayıs videolarımda görüşmek üzere. Ancak kanalıma abone olmayı unutmayın. Yukarıda ve aşağıda linkler var. Hoşça kalın.